Ya Mihran sırılsıklam oldun. Ay sırılsıklam olmuş saçları. Gel gel ıslak ıslak sarılayım. Ay saça bak.
Islandım.
Aa hasta olacaksın.
Olsun.
Oh. Neredeydin, geç kaldın?
Kamuran abiye takıldım.
Ne işin vardı ki Kamran abi de?
Çünkü teyp bir tek onda vardı.
Teyp mi?
Ha? Dedim Kamuran abi, benim nişanlımın çok klas bir arabası var. Arabasında da emektar bir teybi var. Dedim biz artık radyo madyo dinlemek istemiyoruz. Sevdiğimiz şarkıları dinlemek istiyoruz. Ne yapabiliriz?
Kaset doldurdun.
Ha?
Bu zamanda.
Sen iste, taş plağa kadar yolu var onun.
Deneyelim.
Deneyelim.
Hadi. Dur o takıldı ben.
Öyle vurma ama şeye.
Yo takıldı da ondan.
Selma. Ama sardıracaksın onu geriye şimdi.
Yo böyle çalışıyor.
Vurma Selma, vurmasana. İyice bozacağım bu sefer.
Ah. Bak hiç asla dokunmuyorum.
Bir saniye. Ya tamam bir saniye bir deneyeyim ben de. Bak taktım. Zaten şey burada. Tamam ha. Sen onu vurduğun için şey oldu.
Tabii tabii ben bekliyorum. Aferin.
Heh, gördün mü? Nasıl vurduğunu bileceksin.
Yani ya bu fikir nasıl aklınıza gelmiş olabilir ya?
<laughs> Dalga geçme.
İnanamıyorum ya.
Rica ederim.
Peki bana da öğretirseniz nasıl vurulacağını o zaman.
Başlıyor. <clears throat> 1 2 1 2. Selma'm, yosun gözlü sevgilim.
Alo efendim hocam. Yo yo ne demek? Ne demek müsait. Bir saniye, bir saniye. Bir dakika. Tamam. Şimdi müsaitim hocam, buyurun.
Leylim'in sınav kağıdını gördüm de gözetmen öğretmenimizle de görüştük. Şimdi belli ki sınav esnasında özel durumuyla ilgili bir destek alamamış.
Yok hocam, alamamış.
Evet, hata bizde olmuş. Leylim'in bilgisini ölçememişiz. Öğretmen arkadaşlarla da görüştük. Tekrar sınava alalım istiyoruz. Seviyesini anlayalım. Okuma güçlüğüyle ilgili de ayrıca ilgileniriz. Ne dersiniz?
Ne diyeyim hocam, çok teşekkür ederim. Tabii ki nerede, ne zaman, yani nerede olmamız lazım? Tamam. Tamam tabii ki orada olacağız. Yok hiç problem değil, orada olacağız. Teşekkürler. Leyli.
Abla, yine yapamazsam.
Ablam. Bak yapamazsan Van orada. Tamam. Ama yaparsan hayatın değişir Leylim. Okursun. Benim gibi olmazsın. Hı?
Abla, korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Gerçekten. Bana sorsalar çocukluk denen çileye döner misin, dönmez misin ki ben çok çektim, o ayrı. Ucunda okul olacağını bilsem yemin ederim dönerim. Leylim 1000 kere dönerim. Gel deneyelim ha. Bak denedik yapamadık deriz. İnsanın içinde ukde kalması en kötüsü ablam. Bak. Şimdi seninle bir oyun oynayalım. Şimdi ellerimden bir tanesinde taş var. Onu bulursan gideceğiz, sınava gireceğiz. Bulamazsan da Van'a döneceğiz. Hazırsın. Elçi.
Beklerken bir şey alır mıydınız Halil Hanım?
Aslında hesabı alayım.
Tabii efendim, hemen getiriyorum.
Oh, geç. Koş.
Abla, sence Duman bize küstü mü?
Küser tabii Leylim. Kedi dediğin koşacak, oynayacak bütün gün kutunun içinde. Ben de olsam ben de küserim.
Bırak mı dedin?
Ben başına bir hal gelir diye dedim. Ama ona iyi bakabilecek biri çıksa...
Mihran abi gibi mi?
Hayır Leylim, Mihran abi gibi değil. Ne alaka Mihran şimdi?
Çanta getirmişti. Belki Duman'ı da alır.
Mihran olmaz. Aman be Leylim. Hadi kız uyuyalım. Sabah erken kalkacağız yine, artık okulun dibine geldik, geç kalamayız. Bir de soğuk oldu Leylim. Girelim içeri. Ay, dur şimdi. Ben o kolyeyi niye çıkardım biliyor musun? Çıkardım çünkü canım yanıyordu. Seni unutmak için değil, unutamadığım için çıkardım. Ya sen gittin, ben öldüm. Çıkardım. Çünkü sen yokken kolyeyi takmak ölümden zordu Mihran.
Leylim. Ablam. Hadi uyan artık lütfen. Bak geldik okulun dibine park ettik Leylim. Geç kalamayız bu sefer. Hadi kalk ablacığım hadi. Hı? Hadi, hadi, hadi. Ben seni alayım diğer taraftan tamam.
Abla.
Hı?
Bak.
Leylim. Bunun teki nerede?
Leylimcim ne oldu? Karıştı mı harfler? Peki, soruları ben okuyayım, cevabı aklından ver. Yazmadan söyle bana, olur mu? Aşağıdaki cümlelerde tamlamalardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? A. Çalışkan insanlarla çalışmak zevklidir. B. Sorunlarını çözmek için yetkililerle bahçeye gömdü.
Al bakayım. Atakan.
Bak o sengesirden al.
Ekmeği al, ekmeği. İstiyor musun?
Aliya bak o sengesire yumul. Dur Altan dur. Bak bunu böyle yapıyorsun. Buradan götürüyorsun.
Ya tamam.
Tamam.
Sıcak yağ donuyor ya.
Ban Altan'ım ban. Güzel ban.
Miran, Serge Gasir.
Sengesir.
Yavaş ye, yavaş ye. Yavaş ye, rezil ettin bizi.
Yapayım sana bir tane.
Olur.
Kıymet. Gelinler sofrada yan yana.
Dirliğimize zeval gelmesin abla.
Ama bak anne bu da olumlama.
E tamam yapıyoruz işte kızım.
Ne yapıyorsunuz?
İşte yazıyorum oğlum.
Ne yazdın?
İşte Ayşe'm üniversiteye kazansın. Atakan oğlumun işleri iyi gitsin.
Bana?
He?
Anne bana ne yazdın?
Şimdi... Hı. Altan aç yavrum telefonunu.
Anne.
Kızım aç.
Sevdin?
Evet çok güzel, elinize sağlık.
Ah aman.
Yiyorum ben ama yemek.
Şuna biraz sen gesir koysan.
Ben ciddi misin? Ne olmuş?
Anne karışma, kız kendine konuşuyor.
Oğlum ben ne dedim, ne yaptım ya?
Ya sen ne yapacaksın ya bana?
Evet. Kim? Kim?
Selma. İstanbul'a dönmüş.
Tamam. Tamam.
Oğlum yandı mı?
Yo. İyiyim.
Yandı mı?
Yo. Yanmadı anne. Ama ben bir şey yapayım. Üstüme değiştireyim. Geliyorum.
İyi misin?
İyiyim hayatım.
Leylim okulu kazanmış aslında.
Ya.
İyi misin?
İyiyim. Bir şey yok. Çay soğumuş zaten.
Onu sormadım.
Ne? İyiyim. Ne oldu?
Bir elin ayağına karıştı.
Yok, benim karışmadı. Annemin karıştı. Merak etme, sorun yok.
Gülten Akın. Sevdiğin bir şair mi? Bilmiyordum.
Çok. Çok severim.
Aman siz de ya. Sabah sabah tavşan gibi niye? İkide bir ya.
Kızım çalsana kapıyı.
Ya çaldım artık dimağınız mı durmuş nedir duymuyorsunuz vallahi yani ha.
Füsun.
Annem diyor ekmeği soğutmasın insin aşağı diyor.
Tamam geldik.
Ali sen ne ara çıktın ya dur katı kut.
Merak ettim ben.
Neyi merak ediyorsun Ali ya? Tamam hadi hep beraber.
Hep beraber.
Evet.
Hadi.
Hadi hep beraber. Ne yapıyorsunuz ya siz pik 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 burada?
Ya ne yapacağız? Kapıyı çal.
Ne yapıyordunuz?
Yürü git. Ya ne gidiyorsun?
Mihran'ım bu gömlek daha iyi oldu ha.
Mihran'ım yıllar önce yüz çevirmiş ama o uğursuz gene de dönmüş gelmiş. Eğer bu masada o kızla konuşan, ondan tarafa bakan tek bir kişi olursa, tek bir kişi, o kişi beni yok bilsin.
Gel teyze.
Okulla konuştum. Eğitim için ücret ödemeyeceksiniz. Kitapları da örnek kitaplardan temin edeceğiz. Sana kalan kıyafet, forma. Bir an önce eksikleri giderin. Daha fazla geri kalmasın.
Anladım. Teşekkür ederim. Anladık değil mi Leylim? Hadi gel. Hocam. Biz çok sevdik. Ama biz daha kendimize bakmayı beceremiyoruz. Sürekli kutuda. Büyüdü bir de sığmıyor artık kutuya. Elimden başka bir şey gelmedi. Sizin kızlarınız istiyor demiştiniz. Duman'ı misafir ederseniz bizi çok mutlu edersiniz.
Yani Leylimciğim, emin misin?
Gelip sevebilir miyim?
Tabii, ne zaman istersen.
Biz bir ev bulursak Duman misafirliğe de gelir bize. Ha Leylim?
Kızlar çok sevinecek.
Duman Bey. Ay. Sen bir durumu anlat bakayım Duman'a. Konuşuyor ya hocam bey.
Hiç korkma, tamam mı? Seni çok seviyorum.
Allah'a ısmarladık Duman Bey.
Allah'a ısmarladık.
Hadi Leylim biz gidelim yoksa gidemeyeceğiz.
Selma, ev demiştin. Hani bir yer buluruz falan. Eğer zorda kalırsan burayı arayabilirsin.
Sağ ol hocam.